Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bu gördüğünüz e, sihirli defteri açacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş. Açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar şuradan açıyoruz. Arkadaşlar bu arada reklam değildir.
Abo.
Baba heyecanlı mısın?
Oo, çıldırıyorum heyecandan.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çıkardım böyle defter gibi bir şey ve içi tüm siyah. Görüyorsunuz. Başlığını arkadaşlar şöyle. Başlığı. Şimdi yazacağım. Kazıyacağız bunları. Çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. Ee, ne yazalım? Okuldaki ilk günüm. Değil mi? Evet, onu yazıyorum.
Ali Atabak yazı. Bizim zamanımızda kalem yoktu. Ağaçtan dal keser ondan yazardık. Sen ne? Yediği çakıl yok lan.
<laughs>
Hı? Oo, değişik renkler çıkartıyor Zehra.
Evet.
Ama değişikmiş ha.
Arkadaşlar yazıp geliyorum. Arkadaşlar yazıp geldim ve bu şekilde. Okulda ilk günüm. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okul başlayacak. Çok heyecanlıyız. Ama arkadaşlar yine stresler başlıyor. Vallahi bıktım arkadaşlar bu stresten.
Vallahi bizim stresler başlıyor. Senin hiç yok.
Arkadaşlar şu şekilde. Bence çok güzel oldu. Bunlar bence çok güzel yani arkadaşlar. Çünkü babamı görüyorsunuz arkadaşlar, deliriyor.
<laughs> Evet, maske, maskeli bu.
Arkadaşlar bir sürü sayfası var.
Maskeli balo var.
Ee, anne bir tane daha bir şey yapayım mı? Yapmayayım. Tamam. Arkadaşlar dışı bu şekildeydi. Görüyorsunuz.
Beni çizsene.
Gel, sonra da böyle pankart yaptım.
Ama gerçekten güzel bir çalışma olmuş Zehra. Takdire şayan.
Arkadaşlar ve bir dakika. Arkadaşlar şu şekilde e, tutabiliyoruz bunu. Şöyle büküp tutulabiliyor. Arkadaşlar çok güzel bir şey. Ben bayağı beğendim. Ee, böyleydi arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim. Ve paketine geri koyacağım. Bir şey olmasın diye.
Ne yapayım? O nasıl dinleşti biliyor musun?
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Allah nasıl dinleşti?
Arkadaşlar bir tane daha bir şey yapacağım ama çok özel olacak bu. Arkadaşlar hemen yapıyorum.
Öyle mi?
Öyle bir şey uğraşıyoruz ya. Dinlemek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Recep. O kadar emek var.
Hmm, sen onu koymuşsun.
Arkadaşlar bence çok güzel oluyor.
Böyle yapıyor. Böyle yapıyor.
Hayatım şansımı götürüyor mu diyor ya?
Arkadaşlar hemen yapıyoruz.
Bilmiyorum ki diye bak şansı. Ver.
Bir dur kız diyor mu ya?
Bir, anne sessiz olur musunuz? Arkadaşlar şuradan.
O ne kız? Yuh.
Bak. Bak anne.
Of.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde oldu arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Ee, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni her zaman takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ee, sonraki videomuzda.
Sevgiler.
Bye.
Bye.